Konuş Şermin Koflu. Konuş.
Hayırdır inşallah. Dur dur dur, atlama hemen gecenin bu saatinde. Kim o?
Benim Hüseyin abi, Kuzey. İyi akşamlar abi. Abi bu saatte rahatsız ettim. Kusura bakma lütfen ama.
Ne istiyorsun?
Yardımına ihtiyacım var ne olursun. Bir resim var. Ben şey yapamadım. Büyütemedim de. Yani belki sen bilgisayarda büyütebilirsin. Ne olursun acil. Lütfen. Yardımına ihtiyacım var abi. Damga gibi bir şey var orada. Okulun adı mı? Ben resmin altında var bak.
Ha. Çocukların ismi yazıyor resimlerin altında.
Altta.
Ali Can Doğruer.
Altta altta. Coşkunez Çocuk Yuvası. Allah be! Allah be! Abi aslansın sen ya. Allah razı olsun senden Hüseyin abi. Çok teşekkür ederim. Şimdi tek işimiz okulun nerede olduğunu bulmak. Hayırdır sen nereye?
Ben de geliyorum.
Olmaz, arabada beklesen bizi.
Geliyorum.
Ben...
Şş, hadi lafı bırakın, icraata bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Geliyorum.
Aslanım sen gözünü dört aç, tamam mı? Bakarak ol etrafa.
Bizim arkadaş yeğenini okula yazdırmak istiyormuş da.
Evet, kız kardeşimin kızı.
Kaç yaşında?
4. 4 yaşında. Kız kardeşim işe başladı yeni. Annem de uğraşamıyor. Sağ olsun bizimki biraz yaramaz.
<laughs> Öyle bir şey söyleme şimdi, müdür hanım okula kaydettirmeyecek.
Çocuklar da çok tatlı maşallah, cıvıl cıvıl.
Öyledirler.
Maşallah. Şimdi müdür hanım nasıl olacak bu? Biz okulun bir özelliklerini öğrenelim de. Çünkü bizim küçüğün annesi bir şeydir, çok titizdir.
Evet titiz. Titiz şey, biz o yüzden bir okulu gezebilir miyiz?
Tabii tabii.
Yani şey yapmayın, kusura bakmayın da biz nereye emanet edeceğimizi bilelim çocuğu. O anlamda.
Ay, bu sizin en doğal hakkınız.
Bir de burada bir öğretmen vardı. Şermin Koflu muydu adı?
Hayır, Şermin Koflu adında bir öğretmenimiz yok.
Allah Allah. Öyle mi?
Müdür hanım, okulu gezmemiz mümkün mü? Yemekhaneyi, sınıfları falan görelim. Ona göre biz karar vereceğiz sonra.
Tabii, buyurun.
Bayağı renkli bir dünya.
Burası mutfağımız. Burası da yemek odamız.
Gayet güzel, değil mi?
Harika.
Oyun odamız da yukarıda. Buyurun birlikte gidelim. Bu odada çocuklar hem oyunlarını oynuyorlar hem faaliyet yapıyorlar.
Çok güzelmiş.
Ben de beğendim.
Buyurun çıkalım.
Çok teşekkürler. Ben yarın kardeşimi de getireyim, o da bir görsün.
Biz hep buradayız, bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun, zahmet verdim. Ulan nasıl umutlanmıştım ha burada bulacağız diye.
Şansımızı denedik oğlum.
Yani en azından aklımızda kalmadı.
Kadın zamanında burada çalışıyormuş ama o duvardaki resimlerden belli.
Anı olarak saklamıştır belki.
Ya da buradan biriyle bir ilgisi var. Bence boş bırakmayalım.
Canına yandım be. Sıfıra sıfır elde var sıfır ya. Benim arabayı bilmem. Lan.
Ne oldu?
Oğlum o.
Kim?
Oğlum Ali Şermin Koflu'ya şey yapan kadın, masaj yapan kadın lan o. Oğlum doğru yerdeyiz lan. Lan kadın burada lan. Ulan Ferhat. Yaktım çıranı senin bu sefer. Lan tam zamanında ha. Efendim?
Alo Kuzey, oğlum polisler geldi şimdi. Seni arıyorlar.
Polisler mi?
Emniyete götüreceklermiş.
Ne? Nasıl yani? Neden?
Ferhat seni şikayet etmiş. Haneme tecavüz etti diye.
Ne oluyor oğlum? Ne polisi yine?
Yokum ben burada, söyle onlara.
Neredesin?
Ya yokum işte, şehir dışındayım. Şehir dışına falan çıktı da öyle söyle.
İfade verecek diyorlar.
Ya tamam gelir verir sonra. Ben şimdi yokum burada. Git söyle onlara.
Ama oğlum.
Verin ben konuşayım.
Bak memur beye veriyorum.
Verme. Dediğim gibi söyle.
Şehir dışındaymış. Kapatmak zorundaymış. Kapatmak zorunda kaldı. Öyle.
Kardo ne oluyor oğlum?
Evine girdim diye şikayet etmiş beni. Hanımefendi bir dakika bakar mısınız?
Ne oluyor?
Hanımefendi bir dakika ya, nerede o?
Pardon bir dakika.
Durun, ne oluyor ya?
Bir saniye hanımefendi, nerede diyorum?
Kim, ne diyorsunuz siz ya?
Ya bırak, Şermin Koflu burada, saklıyorsunuz siz bizden.
Hadi hadi gidin buradan, çocukları korkutacaksınız, gidin. İbrahim, Mustafa, koşun!
Hey. Nerede o?
Mustafa! İbrahim koşun, yetişin!
Şermin Hanım.
Kadın bir anda yok oldu lan.
Ay delirmiş bunlar.
Şermin Hanım.
Ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar var burada.
Ya bana doğruyu söyle, Şermin Koflu nerede?
Tamam bağırma, bağırma. Nerede Şermin Koplu nerede?
Şimdi polis çağıracağım.
Tamam bağırma. Sakin ol.
İmdat!
Kuzey! Adamlar geldi, silahları var.
İmdat! İmdat!
Hadi, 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 hadi.
Girin yavrum siz içeri.
Koş, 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 koş. Acele et. Allah kahretsin.
Çocuklar gelin. Gelin, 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 gelin bakalım. Yapmayın durun. Çocuklar var.
Bas lan bas!